İran eski Cumhurbaşkanı Ahmedinejad, Amerika'nın Hazreti Mehdi'yi yakalamaya çalıştığını iddia etti. Amerika'nın kendi asırlık imparatorluğunu çökertecek esas tehlikenin Hazreti Mehdi olduğunu bildiğini ve bunun için Mehdi hakkında geniş çaplı araştırma yürüttüğünü öne sürdü. Kendilerine göre Hazreti Mehdi ile irtibatta olabilecek herkesle iletişime geçiyorlar. Onlarla buluşup bilgilerinden faydalanıyorlar. Dini üniversitelerimizde Hazreti Mehdi konusunda yapılan araştırmaların binlerce katı Amerikan üniversitelerinde yapılıyor. Onlar bizim Hazreti Mehdi'nin peşinde olduğumuzdan daha ziyade onun peşindeler iddiasında bulundu. Şeytanın devleti Hazreti Mehdi gelirse işinin bittiğinin farkındadır.
Yalnız Ahmedinejad'ı ben severim. Ee, dürüst, iyi bir delikanlı, dürüst bir insan. Ee, Amerika e, İmam Mehdi'yi araması doğru.
Evet.
Yani Moşiyah'ı arıyorlar. Evet. Moşiyah Mehdi'yi arıyorlar. Ee, bulmadıkları kanaatinde de değiller ayrıca söyleyeyim. Yani çünkü İran e, devleti de bizim bu programlarımızı izliyor. Yani bunu biliyorum. Bunu bana zaten kendileri de bildirdiler. Yani çok yakından takip ediyorlar. Moşiyah'ın Mehdi'nin çıkışı için Rusya ve Amerika şu an yoğun olarak devredeler. Dünya Masonluğu da devrede. Tapınak Şövalyeleri de devrede. Mehdi'ye zemin hazırlıyorlar.
Evet.
Yani Mehdi'yi durdurmaya yönelik değil. Yani onlar bilirler yani Mehdi'ye hiçbir şey yapamayacaklarını. Yani çünkü haşa nasıl Allah'a karşı haşa hiçbir şey yapamazlarsa Allah'ın koruduğu Mehdi'ye de hiçbir şey yapamazlar.
Evet. İnşallah.
Yani o kadar bilinçsiz değil onlar. O dediği doğru. C I A'nin sadece tek bir katı boydan boya sırf Mehdi ile ilgili araştırma yapıyor. Üniversitede bilim adamları da yani yoğun olarak o konuda araştırma yapıyorlar. Bunlar doğru. Ama bilgi her yere gidiyor zaten. Öyle diyelim. Konuyu kapatalım yani.
İnşallah.
Yani Amerika'da şu an Mehdi'yi bilmeyen bir derin devlet görevlisi yok. Rusya'da da Mehdi'yi bilmeyen bir derin devlet görevlisi yok. Yani bilmiyorlar diye bir konu yok. Hatta buraya Tapınak Şövalyelerinin lideri geldi. Biz dedi dünyanın herhangi bir yerinde çok önemli ruhi güçlere, manevi güçlere sahip olan bir insan olduğunda bunu biliriz dediler. Moşiyah'ın, Mehdi'nin dediler biz İstanbul'da olduğunu biliyoruz dediler.
Musevi hahamlar geldi. Senhedrin Mahkemesi, yetmişler Meclisi. Ma- şeyde var. Kur'an'da var. yetmiş kişilik meclis. Allah Hazreti Musa'ya söylüyor. yetmiş kişilik meclis. O meclis yeniden binlerce sene sonra yeniden devreye girdi şu an. O meclisin başı kendisi söylüyor diyor. Biz diyor Moşiyah'ı, Mehdi İsrail'de aramıyoruz. Onu Roma'nın kapılarında arıyoruz diyor. O, orada değil diyor. Hatta ben burada Sanhedrin Mahkemesi'nin başkanına konuştum. Ben dedim Moşiyah'ın, Mehdi'nin kokusunu alıyorum dedim.
Evet.
Benim dedi burnum pek koku almaz dedi. Ben koku alamıyorum dedi o yüzden dedi. Ama görüyorum ve duyuyorum dedi. Gene öbür eve gelmişlerdi. Orada da dediler yani insanlık bunu yakında bilecek ve görecek dediler.
Evet inşallah.
Masonluk da yani bütün bu olaylar Mehdi'nin çıkışı için yapılıyor. Yani direkt söyleyemiyorum çünkü Hızır da devrede olduğu için insanlar bir sefer Hızır'ı anlamayıp Hızır'a öfkelenirler. Hızır'ın da arkasında Ezrail var. Ezrail'in de e, arkasında onu yaratan Allah var. Allah çok safhalı bir uygulama yapıyor. Hazreti Hızır Ezrail'le birlikte gezer. Yani sürekli Azrail yanındadır Hızır'ın. Ama detaylara şimdi girsek e, insanların kafası allak bullak olur. Bütün şu an gördüğünüz olaylar daha da felaket artacak. Sırf Mehdi'nin çıkışı içindir. Bak dediğimin doğru olduğunu göreceksiniz. Allah'ı insanlar o anlamda hiç ilgilendirmez. Allah ben diyor ki yaptıklarımdan hiç korkmam diyor. Yani sonucundan da hiç korkmam diyor. Hiç çekinmem diyor. Beni ilgilendiren bana o insanların kul olup beni sevmesi diyor Allah. Beni aşkla sevmelerini istiyorum diyor. Ben de onları seveceğim diyor. Yoksa helak ederim diyor. Bu kadar. Karmaşık bir şey yok. Konu başından beri bu. Mesela Darwin fikrini ortaya atıyor ama inanmamanız lazım. İnanmaması lazım insanların. Mesela şeytan da diyor ben diyor bir şey söyledim ama diyor. Yani siz inanmaya, inanmamakta hürsünüz diyor. İnanmamanız lazım diyor.
Şart.
Ben sadece çağırdım diyor. Darwin de sadece çağırıyor.
Evet.
Ama insanlar ona gidip düşüyorlar.
Ne diyor şeytan sonunda? Ben Allah'a iman ediyorum, Allah'ı seviyorum, ben korkuyorum Allah'tan diyor.
Sizin bilmediğinizi biliyorum.
Yani sizin bilmediğinizi biliyorum diyor. Ama o da çok manidar bir ifade tabii. Sizin bilmediğinizi biliyorum diyor.
Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın diyor.
Evet.
Çağırdım.
Yani Suriye'de olaylar artıyor diyor. Sanki sadece Suriye'de artacakmış gibi. Bölgeye yayılacak.
Evet.
E şeytan da tabii canım insanların birçok bilmediğini biliyor.
Evet.
Yani en büyük alimdir şeytan.
Evet.
Yani akıl almaz bir ilme sahiptir. Ve ilk cinsi sapıktır, onu biliyor musunuz?
İnşallah.
Şeytan ilk cinsi sapıktır. Zaten uslubunda onu görüyor, görüyorsunuz. Dikkatlice bakarsanız uslubunda onu görürsünüz yani.
Evet.
Hadiste açıklanıyor yani o Lut kavmini ilk alıştıran o.
Evet.
Bu sapıklığa alıştıran o. Oraya öyle cinsi sapık görünümünde geliyor o Lut kavmine.
Evet.
Onları bu sapıklığa alıştırıyor. Ahmedi Necat beni seven bir insan. Benim kitaplarımda okuyan bir insan.
Evet. Maşallah.
Şeytan Allah'a sığınırım. Musa, Musa belirlediğimiz buluşma zamanı için kavminden yetmiş adam seçip ayırdı.
Evet. Maşallah.
Araf suresi yüz elli beş.
iki binli yıllarda tekrar kuruluyor Sanhedrin'de inşallah. Binlerce yıl sonra.
Bir bak binlerce sene sonra yeniden kuruldu.
Evet. iki bin dört yılında inşallah.
iki bin dört yılında kuruldu Sanhedrin.
Evet.